Merhaba, iyi akşamlar. DOHOL günlük grafik. Biraz hayret ettim yani DOHOL şöyle BIST 30 kağıdı pek istenmiyor genellikle. Daha küçük kağıtlarda küçük yatırımcı anladığım kadarıyla. Şimdi DOHOL tabii Mart dibinden beri çok iyi, kaliteli bir yükselişte. Yani çok bozmuyor. Bir 50 günü bozduğu tek yer şu Ağustos dönemi, 7 Ağustos. Orada da zaten çok büyük bir düşüş yaşanmıştı tepeden. Oradan beri de tekrar yükselişini devam ettiriyor. Şimdi birkaç şey söylenebilir. Birincisi majör olarak diyorum. 2.37 bozulmadıkça DOHOL'de çok büyük sıkıntı çıkmaz aslında. Ama 2.37 50 gün ortalamasına denk geliyor. Yani 50 gün bozulduğu zaman tabii 2.17 civarı bir hareket görülme ihtimali olabilir orada ve destek alanıdır 2.17. Tabii 200 gün de 2 lira 2 kuruşla. Yani çok kötü bir şey olursa hareketin devamı da o tarafa doğru olur. Olabilir daha doğrusu. Yukarıda bir 2.62 direnci vardı bunun. Orayı kıramıyor. Hala kıramadı. 2.61'de yani tam dirençte kapattığını söylemek mümkün. Şöyle bir göstereyim. Bir kuruş da yukarı attı kendini tabii. Ama hani 62'nin üstünde kalsa fitil yani yukarıda biraz daha kısa olsa aslında daha iyi olurdu. Çünkü bugün aslında DOHOL için iyi bir gün, yani 138 milyon ortalama hacminin üstüne çıkmış. 102 milyon ortalama hacmi bu aralar. 138 milyon hacim görmüş. Hani o hacimle beraber 62 de kırılsa biraz iyi olurdu. Yukarıda 2.78, 1.272 Fibo alanı. Dolayısıyla gelirse bir direnç noktası. Onu da söyleyeyim şimdi. <clears throat> 8 gün üsteli 2.54. 2.54 bozulmadıkça şu kısa hareket pek bozulmuş olmuyor. Ama 2.48 bozulmadıkça da hani 50 güne doğru bir düzeltme beklenmez. Yani orası bozulursa ama tabii iş biraz daha şekil değiştirir. O zaman 2.40'lara doğru, 2.50'lere doğru, özür dilerim 2.40'ın biraz daha belki şeyine artık 50 gün neredeyse oraya doğru bir düzeltme olabilir. Sırasıyla destek alanları da bunlardır. Bunun dışında dikkatimi çeken bir şey yok. Özel bir formasyon yok. Onu da söyleyeyim. Herhangi bir özel formasyon. Baktığımız zaman şu var. MACD 6.5, yani momentum biraz düşük açıkçası. RSI yönünden de momentum biraz düşük. Yani MACD'nin şöyle ağzı biraz açık olsa tabii o yukarıya doğru dediğim gibi bir sapan etkisi hesabı bir şey olurdu. <clears throat> O zaman 2.78'ler daha yakınlaşırdı açıkçası. Şuna dikkat etmek lazım. Şimdi DOHOL çok uzun zamandır böyle bir yükselişte olduğu için RSI genelde yukarılarda geziyor. Yani 70'in üstüne biraz çıktığı zaman ufak düzeltmeler yapıyor. Fakat güzel olan da çok ufak düzeltmeler yapıyor. Öyle derin falan düzeltmiyor. Yani bir 7 Ağustos bu dönemi saymazsak Ağustos dönemini, Temmuz Ağustos dönemini DOHOL için. Onun dışında genellikle gördüğünüz gibi %2'lik, 1'lik, 1,5'luk böyle daha küçük düzeltmeler var. Bir tek şurada var bir 26 Ekim'de derin.
Dolayısıyla yukarı hareket devam ederse, şimdi 80'ler falan var, yok değil DOHOL'de ama bu son zamanlarda pek de yok. Yani baktığınız zaman 2020'de bir kere geçmiş 75'in üstüne. 75 civarı, 70, 73, 75 o aralar bir düzeltme görmesi de mümkün. Şu an 68.29'da RSI, en son RSI tepesi 74,16'da. Dolayısıyla buraya da bu yönde bir strateji geliştirilebilir. Söyleyeceğim başka bir şey yok. Herhalde unuttuğum bir şey de yoktur. Herkese iyi akşamlar.